tartı. Yaşlı adamla eşi evde tereyağı yapıyor, bunu yakınlarındaki bakkala götürüp satıyor ve bu ücretle geçiniyorlardı. Bakkal yaşlı adama güvendiğinden getirdiği tereyağını hiç tartmıyordu. Ancak bir gün içine şüphe düştü ve adam gittikten sonra tereyağını tartıya koydu. Tereyağının bir kilo değil de 900 gram olduğunu görünce çok öfkelendi ve yarın geldiğinde bunun hesabını sorar, bir daha da onunla alışveriş yapmam, dedi. Ertesi sabah yaşlı adam elinde tereyağıyla içeriye girdi. Bakkal sert bakışlarıyla, bir daha senden tereyağı almayacağım, dedi. Yaşlı adam üzüldü. Bir yanlış mı yaptın, diye sordu. Bakkal, efendi, senin bana verdiğin tereyağını tarttım, 900 gram geldi ayıp değil mi bu yaptığın dedi. Yaşlı adam utanarak başını yere eğdi ve bakkalı şaşırtan şu cevabı verdi. Bizim terazimiz yok. Sizden bir kilo şeker almıştık. Onu tartı olarak kullanıyoruz. Bir durumu yargılamadan önce o durumun arka planını anlamak ve karşı tarafın perspektifini dinlemek gerekir. Önyargılar ve aceleci yargılar adaletsizliğe ve yanlış anlamalara yol açabilir. Bakkal, yaşlı adamın tereyağını eksik verdiğini düşünerek öfkelendi ve onu suçladı. Ancak durumun aslını öğrendiğinde, aslında durumun kendi hatasından kaynaklandığını anladı ve mahcup oldu. Kötü zan ve aceleci yargılar çok zaman yanıltıcıdır. Bakkal, yaşlı adamı suçlamadan önce onunla konuşup durumu anlamaya çalışsaydı, bu yanlış anlama yaşanmayabilirdi. Dahası, kendisiyle ilgili bir hata ya da eksikliği giderme şansı bulabilirdi. İnsanlar bir sorun yaşadıklarında önce ilgili tarafları dinlemeli. Acele hüküm vermeden durumu bütün yönleriyle anlamaya çalışmalıdır. Birini tartmadan önce terazinin kefesine önce kendi yüreğini koy. Yargıdan dinlemeye uzanan yolculuk bir kağıt al ve başlık olarak yaz. Bugün zihnimden geçen hızlı yargılar, gün içinde karşılaştığın insanlara dair zihninden geçen üç hızlı yargıyı hatırla. Örneğin, bu adam kaba, hiç ilgilenmiyor, kesin bilerek yapıyor gibi. Her birinin altına şu soruyu yaz ve cevapla. Bu düşünceye neye dayanarak vardım? Acaba başka bir açıklaması olabilir mi? Yerinde olsaydım nasıl davranırdım? Bu egzersiz, ön yargının çoğu zaman bilgi eksikliğinden doğduğunu fark etmeni sağlar. Bugün gün içinde biriyle konuşurken ya da onu izlerken içinden şunu geçir: Bu kişinin şu an yaşadığı şeyi bilmiyorum. Belki onun için çok zor bir gündür. Bu cümleyle birlikte yargı yerine empati yerleştirmeye çalış. Bir teraziyi hayal et. Bir kefesinde senin verdiğin yargılar, diğerinde başkalarının sana dair yargılar. Şunu yaz. İnsanlar beni tanımadan bir yargıya varsaydı ne hissetmek istemem? Bu soruya verdiğim cevap, başkalarına karşı gösterdiğin merhamet ve anlayışı büyütmeye yardımcı olur. Bugün içinde şu duayı geçir. Rabbim, beni yargılayan değil, anlayan kalplerden eyle. Önce kendimi sonra başkasını tartmayı nasip et. Rızık Bir bilge geçimini temin edebilmek için ticaret yapmaya karar vermişti. Bunun için de uzak diyarlara gitmesi gerekti. Ayrılmadan önce hürmet ve muhabbet duyduğu bir dostuna uğrayıp helalleşti. Ardından da yola çıktı. Fakat birkaç gün sonra geri döndü. Dostu onu görünce hayretle Niçin bu kadar çabuk döndün? diye sordu. Bilge, yolculuğumda çok acayip bir şey gördüm. Ondan dolayı döndüm dedi. Dostu, hayırdır inşallah. Ne gördün deyince şöyle anlattı. Yolculuk esnasında dinlenmek için bir kenara çekilmiştim. Orada kör ve topal bir kuş gördüm. Kendi kendime acaba bu kuş burada yalnız başına nasıl yaşıyor? Ne yiyip içiyor diye düşünürken Az sonra ağzında yiyecek taşıyan bir başka kuş çıka geldi. Bu böyle birkaç defa tekrarlandı. Bunun üzerine ben, bu kuşu bu ıssız yerde rızıklandıran Allah elbette beni de rızıklandırır. Onun buna gücü yeter dedim ve döndüm. Bunun üzerine dostu şöyle dedi. Şaşarım sana. Niçin kendini başkasının yardımıyla yaşayan kütürün bir kuşun yerine koydun da hem kendisi için çalışan hem de diğer düşkünlere yardıma koşan kuş gibi olmayı düşünmedi. Bu sözleri üzerine bilge ticaretine geri döndü. Rızkı Allah'ın verdiğine itaat etmek çalışmayı ve gayreti terk etmek anlamına gelmez. Gerçek tevekkül kişinin elinden geleni yapıp ardından Allah'a güvenmesidir. Ayrıca insan sadece kendisi için değil Başkalarına yardım edebilmek ve topluma faydalı olabilmek için de çalışmalıdır. Bilge, kör ve topal kuşun Allah tarafından rızıklandırıldığını görünce kendisinin de çalışmadan rızıklandırılacağını düşünerek ticaretten vazgeçti. Ancak dostunun uyarısıyla kendisine geldi. Dostu kendini yardım eden kuş gibi görmesi gerektiğini söyledi ki vermenin almaktan üstün olması da aynı hakikate dayanır. Hazreti Ömer bir gün mescitte boş oturan bir insan grubu görüyor. Siz ne yaparsınız diye sorar. Onlar, biz tevekkül ehli isterler. Halife kızar ve onları oradan çıkartır. Siz tevekkül değil, tevekkül ehlisiniz. Hazıra konmaya alışmışsınız der. Tevekkül, sebepleri yerine getirip sonucu Allah'a bırakmaktır. İnsan çalışmalı ve rızkını arayıp bulmak için gayret etmelidir. Ayrıca çalışmasının kendisiyle sınırlı tutmamalı, başkalarına yardım edebilecek ve topluma faydalı olabilecek bir seviyeye ulaşmak niyetinde olmalıdır. Gerçek tevekkül elini taşın altına koyarken kalbini Allah'a bırakmaktır. Kuşlardan öğrenilen tevekkül. Bugün sessizce kendine şu soruyu sor. Ben şu anda yardım edilen kuş muyum yoksa Yardım eden mi? Bir kağıda yaz. Hayatımda nerelerde destek bekliyorum? Nerelerde destek verecek durumda olup da çekiniyorum? Hangi alışkanlıklarım beni çalışmaktan alıkoyuyor? Tevekküle sığınıp tembelliğe itiyor. Bu iç harita seni şu anda bulunduğu noktayla yüzleştirecektir. Bir hedef seç. Küçük büyük fark etmez. Hedefin yanına şu iki soruyu yaz: Bu hedef için atmam gereken ilk üç somut adım nedir? Bu adımları attıktan sonra sonucu Allah'a bırakabilir miyim yoksa kontrol etmeye çalışır mıyım? Sonra kendine söz ver: Ben gayret edeceğim, neticeyi Rabbime bırakacağım. Bugün sadece kendin için değil, başkası için yapacağın bir şey belirle. Bu küçük bir yardım. Bir tebessüm bir emek olabilir ama kalbinden gelsin. Yardımı yaptıktan sonra şunu yaz. Bu yardımı yaparken içimde hangi duygu ağır bastı? Şükür mü? Güç mü? Bağlılık mı? Huzur mu? Böylece yardım etmenin iç dünyadaki yankısını fark edeceksin. Günün sonunda gözlerini kapat, ellerini dua eder gibi aç ve şu cümleyi içinden geçir. Rabbim bana hem çalışacak güç hem de neticeye razı olacak bir gönül ver. Bu cümleyi üç kez tekrar et. Her tekrarın ardından içindeki teslimiyeti kalbinin derinliğinde hissetmeye çalış.''